Sual. Ramazan bayramında neler yapmalıdır? Cevap. Şevval ayının birinci günü fıtır bayramının günüdür. Bu günde, güneş doğduktan ve kerahet vakti çıktıktan sonra, yani işrak vaktinde, iki rekat bayram namazı kılmak erkeklere vaciptir. Bayram namazlarının şartları, cuma namazının şartları gibidir. Fakat burada hutbe sünnettir ve namazdan sonra okunur. İyid, bayram demektir. Her yıl, Ramazan ayında ve Arefe gününde günahları affedildiği için Müslümanların sevindikleri, sürurlarının avdet ettiği, tekrar geldiği için iyi denildi. Bayram günleri şunları yapmak sünnettir. Erken kalkmak, gusül abdesti almak, misvak ile dişleri temizlemek, güzel koku sürünmek, yeni ve temiz elbise giymek, sevindiğini belli etmek, fıtra bayramı namazından önce tatlı yemek, hurma yemek. Tek adette yemek. O gün yüzük takmak, camiye erken ve yürüyerek gitmek. Bayram tekbirlerini, fıtır bayramında sessiz söylemek. Dönüşte, başka yoldan gelmek. Çünkü ibadet yapılan yerler ve ibadet için gidip gelinen yollar, kıyamet günü şehadet edeceklerdir. Müminleri güler yüzle ve, selamün aleyküm, diyerek karşılamak. Fakirlere çok sadaka, İslamiyet'i doğru olarak yaymak için çalışanlara yardım, yapmak dargın olanları barıştırmak, akrabayı ve din kardeşlerini ziyaret etmek, onlara hediye götürmek de sünnettir. Erkeklerin kabirleri ziyaret etmeleri de sünnettir. Hadisi şerifte, insanlar, kendilerine iyilik edenleri sever ve hediyeleşiniz, sevişirsiniz buyuruldu. Hediyenin en kıymetlisi, en faydalısı, güler yüz tatlı dildir bidat sahiplerinden başka herkese, dosta ve düşmana, Müslümana ve kafire, daima güler yüz tatlı dil göstermelidir. Kimseyle münakaşa etmemelidir. Münakaşa, dostluğu giderir. Düşmanlığı arttırır. Kimseye kızmamalıdır. Hadisi şerifte, gadap etme, kızma buyuruldu. Fitne, fesat zamanında, ineğe tapanları görünce, ineğin ağzına saman vermeli, onları kızdırmamalıdır. Tam İlmihal sayfa 266. Kaynak: dinimizislam.com